Evet arkadaşlar, bugün turna avına geldik. Gördüğünüz gibi yanımda Ömer var. Bugün ben biraz acemiyim turna avında. Daha ilk defa düzgün bir turna avına geliyorum. Bakalım nasıl bir avı gerçekleştireceğiz. İnşallah nasibimizde bir şeyler varsa almaya çalışacağız.
Bakalım Mera da bizim için bayağı bir yeni bir keşif olacak. Bakalım deneyeceğiz, İnşallah nasibimize bir şeyler vardır.
İnşallah sizlere de gösterebileceğimiz görüntüler yakalama fırsatı buluruz. Şimdiden bize rastgele, size de iyi seyirler. Evet arkadaşlar, Mera'ya geldik. Gördüğünüz gibi. Burada atacağız nasipse. Savagegear'ın silikonunu kullanıyoruz. Biraz bakalım deneme yapacağız. Böyle bu yöne doğru ilerlemeye devam edeceğiz göl kıyısından. Bakalım nasibimizde bir şeyler varsa inşallah almaya çalışacağız. Şimdiden rastgele bize. Balık var. Hoppala. <laughs> Evet arkadaşlar, ilk turnayı aldım. Gördüğünüz gibi. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi balık bu şekilde. Şimdi salımını gerçekleştiriyoruz fazla onu yıpratmadan. Efendim?
Büyüsün de gel.
Aynen, büyüsün de gelsin diyoruz. İnşallah kamera gösteriyordur salımını. Gördüğünüz gibi hemen gitti.
Evet. Kurtuldu, olamaz. Arkadaşlar turnayı aldım ama kurtuldu. Balık mı değil mi anlayamadım uzun süre. Aha. Olamaz. Kurtuldu. Nasıl oluyor bu? Neden oluyor ya? Kocaman turnayı alamadık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz mola verdik. Zaten öğlen geldik buraya. Şu an saat 3:30 civarı. Birazcık dinleneceğiz. Ondan sonra akşam suyu, akşama kadar olta atacağız. Şimdiye kadar sadece bir tane balık alabildik. Onu da geri bıraktık. Ufaktı. İnşallah günün ilerleyen saatlerinde tekrar güzel balıklar alabiliriz. Sizlere de görüntüler sunabiliriz. Şimdiden rastgele tekrardan bize. Evet arkadaşlar, ördekleri görüyorsunuz. Az önce buradan kalktılar. Şimdi tekrar yer değiştirdik. Buraya geldik. Biraz da burada deneyeceğiz. Ömer!
<laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi günün ikinci balığı. Bu sefer biraz daha güzel bir balık. Şöyle elimle karşılaştıracak olursam 2 karış civarı. Evet, salımını yaptık. Evet, galiba balık aldım. Evet. Oo, çok iyi. Harika bir şey. Evet arkadaşlar, süper bir turna aldık. Gördüğünüz gibi gerçekten hatırı sayılır bir balık. Gördüğünüz gibi. Ve benim şimdiye kadar hayatımda tuttuğum en büyük turna. Ben balık avında çok acemiyim.
Evet arkadaşlar, bir balık aldım yine. <clears throat> Muhtemelen atar atmaz kafasına düştü balığın, her neyse. <clears throat> Yani şeyi takip ederek almadı. Yalnız bayağı bir zorluyor. Evet, yine süper bir şey geliyor. Yine süper bir şey geliyor. Harikasın be oğlum. Şükür bunu da kıyıya çıkarabildik. Gördüğünüz gibi yine harika bir turna daha aldık. Allah'ına kurban be senin. Arkadaşlar silikonu attım. Kafasına düştüğü gibi balık değdi yani. Garip bir şey oldu. Anlamadım gitti ama Allah'a şükür aldık balığı. Yine süper bir boy, limit üstü. Allah'a şükürler olsun. Gördüğünüz gibi. Bugün güzel bir av yaptık akşam suyunda. Arkadaşlar maalesef livarımız buradan patladığı için turnalarımızdan birisi kaçmış. Bu önceden mi böyleydi bilmiyorum. İlk defa ben bu livarı kullandım. Daha geçen hafta satın aldım. Yok, bu yeni olmuş. Turna patlatmış. Demek ki dandik bir livarmış maalesef. Nasıl buradan çıkıp gitmeyi başarmış gerçekten ben de hayret ediyorum ama gerçi çıkar, evet. Bayağı da bir boşluk oluşuyor. En azından bir turnamız var yine de.